Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mükemmel tandır kıvamında kuzu incik yapacağım arkadaşlar. iki adet kuzu inciğimiz var. Toplam bir kilo iki yüz gram ağırlığında. Malzeme listemizi videomuzun açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Kuzu inciklerimizi mühürleyerek yemeğimizi yapmaya başlıyorum. Kuzu inciklerimizin dışını güzelce kuruluyoruz arkadaşlar. Daha sonra şöyle geniş bir kabımızın içerisine biraz un döküyoruz. iki yemek kaşığı kadar un döktüm. İnciklerimizin dışını bu una güzelce buluyoruz. Fazlasını silkeliyoruz unumuzun. Evet, diğerini de aynı şekilde tamamen unladık. Şöyle bir silkeliyoruz. Geniş bir tavayı ocağımızın üzerine aldım. dört yemek kaşığı sıvı yağımızı döküyorum içerisine. Ocağımızı açıyorum. Tereyağımızı da ilave ediyorum arkadaşlar. Bir yemek kaşığı tereyağımız var. Yağımız kızdı arkadaşlar. Şimdi içerisinde kuzu inciklerimizin dışını mühürleme işlemi yapacağız. Şöyle kuzu inciklerimizi içerisine koyuyorum. Dışlarını komple mühürleyeceğiz. Toplamda her tarafını üçer dakika mühürlesek yeterli arkadaşlar. Yani üç dakika alt tarafı, üç dakika üst tarafı. Şöyle bir de dikeriz. Şu kısımlarını mühürleriz. İnciklerimizin dışını mühürlüyoruz ki tenceremizde pişerken içindeki suyu dışarı vermesin. Lezzeti içinde kalsın. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel kızardı. Evet, bu kadar yeterli arkadaşlar. İnciklerimizi tabağa alıyorum. Soğanlarımızı ilave ediyorum. Biberlerimizi, sarımsaklarımızı. iki üç dakika bunları soteleyeceğim. Biberleri çıkarıyorum içerisindeki. Evet, biberleri ve sarımsakları aldım. Şimdi bir bardak su ilave ediyorum. İnciklerimizi de yanına koyuyorum. Yarım limonumuzu da sıkıyorum arkadaşlar. Bir beş dakika bu şekilde pişireceğim. Daha sonra düdüklü tenceremizi alacağım. Buradaki amacımız bu küçük soğanlarımızı koymayacağım düdüklü tencereye. Burada bir beş dakika etlerle birlikte pişsin, haşlansın. Bunları daha sonra fırın tepsisine inciklerimizi çıkardığımızda yanına koyacağım ki düdüklüde sadece büyük soğan kalacak. Bunları düdüklüde erimesini istemiyorum. Bu şekilde canlı durmalarını istiyorum tepsimizde. beş dakikadır soğanlarla birlikte inciklerimiz tavada pişiyor. Şimdi arkadaşlar inciklerimizi düdüklü tenceremizin içerisine alacağım.
Bu ocağımızın altını kapatıyorum. Bu küçük soğanları alıyorum. Bunları daha sonra pişireceğim. Şimdilik bu kadar pişti, yeterli. beş dakika pişti. Tavamızdaki suyumuzu düdüklü tenceremize bu büyük soğanla birlikte aktarıyorum. İçerisine normal su bardağının iki katı arkadaşlar. Bunu da ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyorum. on beş on altı adet tane karabiberimiz var. Onu ilave ediyorum. dört adet defne yaprağımız var. Onları ilave ediyorum. Ocağımızı açıyorum. Düdüklümüzün kapağını kapatacağım. Buharı çıkmaya başladıktan sonra kırk beş dakika düdüklüde kısık ateşte pişireceğim arkadaşlar. Buharı çıkana kadar yüksek ateş. Buharı çıkmaya başladıktan sonra düdüğünü indirdikten sonra kırk beş dakika kısık ateşte pişireceğim. Düdüklü tenceremizin buharı çıkmaya başladı. Düdüğünü indiriyoruz ve altını kısıyoruz. kırk beş dakika kısık ateşte pişireceğim. kırk beş dakikadır düdüklüde pişen inciklerimizi ocağımızı kapatıyorum. İçerisindeki buharı azaldıktan sonra çıkaracağım. Fırın tepsimize koyacağım. Evet arkadaşlar, kuzu inciklerimizi düdüklü tenceremizden çıkardım. Fırın kabımıza koydum. Şimdi diğer garnitürleri yanlarına dizeceğim. Düdüklüde pişirdiğimiz suyu süzdüm. Gördüğünüz gibi bunu da üzerine dökeceğim. Soğanlarımızı şöyle fırına göndereceğim kabımızın içerisine garnitürleriyle beraber yerleştirdim. Düdüklü tenceremizdeki et suyunu da süzdüm, içerisine döktüm arkadaşlar. Şimdi üzerini alüminyum folyo ile kapatıp yarım saat yüz seksen derecede fırında pişireceğim. Kuzu inciklerimizi koyduğumuz kabın üzerine alüminyum folyo ile kapladım. Şimdi fırına götürüyorum arkadaşlar. Alüminyum folyo ile kapladıktan sonra yarım saat daha pişirdik arkadaşlar inciklerimizi fırında. Şimdi üzerini açacağım. Üzeri kızarana kadar bir on on beş dakika daha pişireceğim fırında. Kuzu inciklerimizi alüminyum folyosunu çıkardıktan sonra üzeri kızarana kadar on beş dakika daha fırında tuttum arkadaşlar. Şimdi fırından çıkardım. Sunum tabağımızı alacağım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kuzu inciklerimiz kemiklerinden ayrıldı. Yumuşacık, harika ve lezzetli oldu. Sizin için şimdi doku testi ve tadım testi yapacağım. Şöyle kesiyorum arkadaşlar, bakın.
Yumuşacık. Bakın. Adeta pamuk pamuk. Şimdi bir lezzetine bakacağım sizin için. Lezzeti çok güzel olmuş arkadaşlar. Tarifimi deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorum ve önerilerinizi mutlaka bekliyorum. Başka yemek tarifi videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.